Biz ilk Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı gözaltına alındıktan sonraki savcılığın yaptığı açıklamalar ve akabinde Esenyurt Belediye Başkanı bağlantılı bir kent uzlaşısı operasyonuyla karşı karşıya kaldığımızda durumun esasında İmamoğlu'na kadar uzanacak bir süreç olduğunu farkına vardık. Sadece İstanbul'da değil, bazı Batı yakasında özellikle bir takım yerlerde yapıldı. Bunun kriminalize edilmesi bir terör bağlantısı ya da hakikaten bu meselenin bir illegal durum olduğundan dolayı değil. Birkaç şey hedefleniyor. Birincisi hedefe İmamoğlu konmuş ve İmamoğlu'na bunun üzerinden yürürlerse çok rahatlıkla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayabilirler. Bu bir. İkincisi İstanbul'daki kritik belediyeler. Kritikten kastım yani büyük gelire sahip, örneğin Şişli atandı şimdi. Bunun gibi Şişli yani Türkiye'nin en zengin, yani mali kaynakları en yüksek belediyelerden birisi. Şimdi diğer taraftan tabii ki kent uzlaşısı meselesi, bunun yanı sıra ülkenin batı yakasında özellikle Türkiye'de özellikle muhalif kesimlerin, demokrasiden yana olanların ortak mücadele hattına yönelik de bir suikast bu anlamıyla. Çünkü kent uzlaşısıyla beraber İstanbul'da, İstanbul'un ilçelerinde, Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'nun kimi şehirlerinde muhalefet kazandı. Yani Cumhur İttifakı'nın karşısında muhalefet adayları kazandı ve bu kent uzlaşısı sayesinde oldu. Şimdi öyle bir noktaya getiriyor ki yani muhalefet yan yana gelmesin, muhalefetin yan yana gelişi bir suç gerekçesi haline dönüştürülüyor. İkinci husus burası. Üçüncü husus da bu kent uzlaşısı meselesinin savcının ele alış biçimi düpedüz ırkçılık ve bir suç. Şöyle diyor açıklamasında savcılık, bir açıklamasında diyor ki kent uzlaşısıyla birlikte Kürtlerin ülkenin batı yakasında yönetimlere yerleştirilmesi hedeflenmiştir diyor. Şimdi yani bu ayrımcılıktır, bu bölücülüktür, bu suçtur. Kürtler ülkenin batı yakasında yaşıyorlar. Burada aday olabilirler, burada seçilebilirler ve burayı yönetebilirler. Seçme ve seçilme hakkına da bir müdahale. Yani diyor ki Kürt batı yakasında seçilemez, o aday olamaz. Bu olursa ancak bir suçtur bu diyor yani ve terör suçu olarak bunu nitelendiriyor. Bu süreç tabii ki esasında Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısına yönelik de bir provokasyon bu Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyon. Çünkü hani bir barış sağlanacaksa ve demokratik toplum Adımın atılması konusunda bir uzlaşı söz konusuysa bu nasıl olacak böyle? Hani bir taraftan halkın iradesine darbeler vurularak diğer taraftan demokrasiyi siz nasıl pekiştireceksiniz? Nasıl barışı toplumsallaştıracaksınız? Bu anlamıyla baktığınız zaman iktidar kanadı tarafından bir provokasyondur bu sürece. Ama bu işi şuradan da okuyabiliriz. Sorduğunuz şekliyle, yani demokratik toplumun oluşturulması ve barışın toplumsallaştırılmasının başka bir kolay yolu açılmış bu süreçle birlikte. Yani bu Ekrem İmamoğlu meselesi üzerinden. Şu anda halk sokaklarda, meydanlarda ve herkes bulunduğu yerden demokrasi talep ediyor. İşte tam da bu demokrasinin barışla mümkün olabileceğini, Kürt sorunun çözümüyle mümkün olabileceğini anlatmak ve aktarmak gerekiyor. Kasım 2016'da Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın gözaltına alınmasıyla birlikte ve milletvekillerimiz, işte seçilmiş belediye başkanlarımıza yönelik bir siyasi darbe yapılmasıyla birlikte aslında bu süreç başladı. Ve biz o zaman söyledik, dedik ki yani bu işi biz engelleyemezsek bu yarın İstanbul'a kadar ulaşacak. Yani bu çok belli dedik. Türkiye'nin batı yakasında yaşayan insanların tamamı neden sokaktalar? Çünkü diplomalarının bir şeyi yok, anlamı yok artık. Yani şimdi üniversite öğrencileri sokakta. Ben diyor okuyorum, diploma alıyorum. Yarın herhangi birisi bir sebepten dolayı bir diplomayı iptal edebiliyor yani. Bu kadar basit. Diplomasına sahip çıkmaya çalışıyor. Öbürü evine, barkına, tapusuna sahip çıkmaya çalışıyor. İş yerine, şirketine sahip çıkmaya çalışıyor. Çünkü insanların şirketlerine hemen el konuluyor basit gerekçelerle. Yani kimsenin malı, mülkü, diploması, geleceği hiçbir şey garanti altında değil. Hiçbirinin güvencesi yok şu anda. Tümüyle bir karar veriliyor ve bu karara gerekçeler uydurularak herkesin malına, mülküne, diplomasına, geleceğine, işine, iş yerine el konulabiliyor. O nedenle artık Batı yakasında ya dün bizimle yan yana durmaktan kaçınan kesimler bugün bizim yaşadıklarımızı fark ettiler. Anladılar ve kendileri ısrarla şunu söylüyorlar sokağa çıkanlar da. Hani biz de sokaklardayız her akşam biz de oralardan insanları görüyoruz, nabızlarını görüyoruz. Saraçhane'ye de gidiyoruz biz. Ayrıca desteklerimizi, yani darbeye karşı bir destek açısından orada da yerimizi alıyoruz. Şunu görüyoruz, yani biz CHP'li değiliz. Yani kitlenin bir yarısı CHP'li ise bir yarısı da CHP'li değil. Ama geleceğinden kaygı duyan, bu işin İmamoğlu meselesi olmadığını, bu işin CHP meselesi olmadığını, aslında bizim ta başından anlatmaya çalıştığımız, ya bu iş HDP meselesi değildir, bu Kürt siyasi meselesi değildir, bu mesele bir anlayış meselesidir, bir demokrasi sorunudur Bir kayyum meselesi, bir zihniyet meselesidir diye ifade etmeye çalıştığımız şeyi şu anda Batı yakasındaki kitleler görmüş durumda. Bu işte tam da bu anlamıyla demokratik toplumun oluşturulması, halkın iradesine sahip çıkılması, Türkiye'de demokratik bir sürecin oluşturulması konusunda da önemli bir fırsat olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bunu heba etmemek lazım. Hani bunu sadece biz sağlayamayız. Ama büyük bu kitleler, yani sokaktaki kitleler, bu anlamıyla muhalefet partileri bu süreçte demokrasinin, barışın ve başta Kürt sorunun çözülmesi gerektiği konusunda ortak bir mücadele hattının örülmesi, yani bu 1 Ekim'den bu tarafa süregelen, yürütülen sürecin aslında iktidardan devralınması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Yani iktidar çekinceli davranıyor, işte bir adım henüz bir adım atmadı. Yani bugüne kadarki bütün adımlar Kürt siyasi kanadından atılan adımlardır. Şimdi bana göre bütün bu sokak ve muhalefet kanadı iktidarın elinden bu süreci alıp bu demokratikleşme ve barışı getirmesi gerekiyor ve birlikte bir omuz omuza mücadeleyle, birlikte bir dayanışmayla hakikaten güven içerisinde, huzur içerisinde, ekonomik refah içerisinde, barış içerisinde yaşayacağımız bir Türkiye'yi oluşturma konusunda da önemli bir fırsat oluşmuş durumda.